Çin'in kaybettiği, öldürdüğü, kamplarda işkence ettiği, tecavüz edip zorla evlendirdiği, organlarını sattığı, cesetlerini yaktığı, evlatlık verdiği çocuklarımızı, eşlerimizi, anne, baba ve kardeşlerimizi, akrabalarımızı ve dostlarımızı arıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Türkistan İslam Derneği olarak Doğu Türkistan'daki Komünist Çin işgaline dur demek için 12 yıl önce yola çıktık. 50 milyona yakın mazlum Uygur Türklerinin eğitim kampı adı altında 21. Yüzyıl Çin Nazi kamplarında organ bankası olarak kullanılmasına, çocuklarımızın Çinlileştirilmesine ve kızlarımızın tecavüz edilmesine karşı Türkistan coğrafyasındaki Çin işgalinden kaçan mazlumların şahitliklerini bir araya topladık ve dünya medyasının kullanımına sunuyoruz. Doğu Türkistan Uygur Türklerine yapılan Çin soykırımına karşı dünyanın hiçbir delil, bilgi ve belgeye ihtiyacı yoktur. Bütün şahitler, deliller ortaya çıkmıştır. Çin'deki 21. Yüzyılın soykırım kamplarına karşı bu kamplarda yapılan işkence, tecavüz ve cinayetler ay gibi aşikar olmuş ve yaşayanların dilinden medyaya yansımıştır. 50 milyon nüfuslu Doğu Türkistan dünyaya kapalıdır. Elimizdeki telefonlar bütün dünyaya açık, Doğu Türkistan'a kapalıdır. Milyonlarca mazlum ailelerine ulaşamamaktadır. Gazeteciler istedikleri ülkeye girebilirken Doğu Türkistan'a girememektedir. Çin, safari düzenler gibi ancak kendi kontrolündeki tiyatroyu sergilemek için satılmış gördüklerini inkar eden gazetecileri, siyasetçileri tiyatrosunu seyre davet etmektedir. Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım, işkence ve tecavüzlerine karşı dünya sahtekar bir duruş sergilemektedir. Dünyanın Doğu Türkistan'a ilgisi konferanslar ve panellerden öteye gidemeyen aldatmacılar dizesinden ibarettir. Yaptıkları hiçbir şey yoktur. Amerika, Avrupa Parlamentosu, Birleşmiş Milletler ve yandaşlarının Uygur Türklerini Çin'e karşı siyasetinde pazarlık malzemesi yapmaktan başka bir amaç gütmemektedir. Çin'in insanlık suçunu haykırmak, Doğu Türkistan'daki Çin işgalini durdurmak, Çin Nazi kamplarını kapatmak ve Çin'den hesap sormak için Türkistan İslam Derneği olarak 12 yıl önce yola çıktık. Çin'in kaybettiği, öldürdüğü, kamplarda işkence ettiği, tecavüz edip zorla evlendirdiği, organlarını sattığı, cesetlerini yaktığı, evlatlık verdiği çocuklarımızı, eşlerimizi, anne, baba ve kardeşlerimizi, akrabalarımızı ve dostlarımızı arıyoruz. Kanıtlarımızı China Stop web sitemizden dünya medyasına, uluslararası insan hakları örgütlerine, dünya devletlerine sunuyoruz. Bunlar Çin'in insanlığa karşı işlediği, sizlerin de uluslararası sözleşmelerde altlarına imza attığınız insan haklarına karşı işlemiş olduğu suçlarıdır.
Çin'in bu suçlarının hesabını vermesi, evlerimizi, köylerimizi, şehirlerimizi bizlere teslim etmesi, hatasını ve suçlarını telafi etmesi ve bunların bedelini ödemesi gerekmektedir. Çin'in ailelerini öldürüp katlettiği binlerce Doğu Türkistanlı Çin Halk Cumhuriyeti'nin yalanlarına karşı şahitlik ve tanıklık yapıyor. Bu tanıklıklarımızı bir araya topladık. Siz dünya medyasının mazlum Uygur Türklerinin sesi olmasını talep ediyoruz. Elimizdeki şahitliklerin küçük bir kısmını dünya medyasının yararlanması için yayınlandık. Yayınlanmayı bekleyen 1000'i aşkın videoda Çin Nazi kamplarını ve Uygur Türklerine yapılan insanlık dışı muameleyi sizlerle paylaşacağız. Allah'ın yeryüzünde yaşayan, Çin'in zulmüne uğramış Türkistan coğrafyasındaki özelde Uygur, genelde ise Çin zulmünden nasibini almış Özbek, Kazak, Kırgız ve diğer mazlum kardeşlerimize sesleniyoruz. Şahitliklerinizi bizlere ulaştırın. Yayınlayacağız ve uğramış olduğunuz zulmü dünyaya haykıracağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.